Kazakistan'da gaz fiyatlarındaki artışlarla başlayan protestolar, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün bu ülkeye askeri müdahalesine dönerken, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in bu hamlesi Türkiye'yi şaşırttı. Ankara Üniversitesi'nden Profesör Tuğrul İsmail, ülkeler içindeki sorunların doğru bir şekilde belirlenmediği, diğer sosyal ve yönetişim sorunlarının gerektiği gibi ele alınıp çözülmediği sürece dışarıdan müdahale etmenin daha kolay olduğunu söyledi. Kazakistan'da sosyal ve ekonomik sorunların patlamasıyla memnuniyetsizliğin başladığını aktaran İsmail, bu nedenle, durumun daha gergin olduğu Canaözen ve Mengistau bölgelerinde, nüfus çok fazla gelir elde etmesine rağmen petrol üretiminden faydalanmıyor. Genel olarak, Kazakistan'ın iç yapısının kendine has özellikleri vardır. Yani iç dinamikler ve yapılanma diğer Orta Asya ülkelerinden, Azerbaycan ve Rusya'dan çok farklı. Bu nedenle, tüm grupları ve tarafları memnun etmek önemlidir. Kazakistan nüfusunun genç olması ülkedeki dinamikleri artırıyor. Kitlesel gösteriler aniden başladı ve giderek kaotik hale geldi. Çünkü kitlelerin başında siyasi partiler, belirli ekonomik ve toplumsal hareketlerin liderleri veya sendikalar yoktur. Bu durum yabancı siyasi merkezlerin ve onların iç temsilcilerinin sürece müdahalesini kolaylaştırdı. Olaylar, Tokayev ile Nazarbayev arasında bir anlaşmazlık olarak da tanımlanabilir. Durumun tırmanması üzerine Tokayev, Nazarbayev'i ömür boyu Milli Güvenlik Kurulu Başkanlığı görevinden aldı ve daha sert olacağını söyledi. Ancak olayları kontrol edemedi. Daha sonra çeşitli tesislerin ve devlet kurumlarının yağmalandığı kaydedildi. Bence, yağma önceden planlanmıştı. Amaç, barışçıl gösterileri gölgede bırakmak ve yabancı güçlerin ülkede serbest dolaşımı için koşullar yaratmaktır. Genel olarak, iç sorunlar çözülmedikçe, dış siyasi merkezlerin ülkeleri çeşitli yollarla etkileme yeteneği sürekli artmaktadır. Bu nedenle sorunların üzeri kapatılmamalı ve çözüm ertelenmemelidir dedi. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün kuruluşundan bu yana ilk kez böyle bir olay gerçekleştiğini aktaran İsmail, bu nedenle barışı koruma harekatının süresini tahmin etmek zordur. Rusya'nın örgütün ana devletleri olan Azerbaycan, Ukrayna, Gürcistan ve Transdinyester bölgesinde yürüttüğü barışı koruma faaliyetlerinin olumsuz sonuçları malum. Rusya, uluslararası toplumda demokratik bir ülke olarak tanınmamakta ve ülkeyi terk etmeyi sevmemektedir. Elbette teşkilat bünyesinde Kazakistan'da alınacak kararlar barış güçlerinin faaliyetlerinin geçici olacağını belirtecektir. Ancak asıl soru, geçici kelimesinin ne anlama geldiği ve ne kadar süreyle olduğudur.
Ne yazık ki mevcut durum, halka dayanmayan hükümetlerin, konumlarını korumak için bazen başka ülkeleri de ülkelerine davet ettiğini göstermektedir. Bunun önüne geçebilmek için sürekli reformlar yapılmalı, toplumda sorunlar birikmemelidir. Tarihten de bildiğimiz gibi devletin, ordunun ve polisin bu tür kontrol edilemez süreçlerin önünde durması çoğu zaman mümkün değildir. Şimdi Tokayev'in iki meseleyle uğraşması gerekiyor, Rusların gelişi Kazakları daha da rahatsız edecek ve diğer taraftan ülkede kalan sosyo-ekonomik sorunlar diye konuştu. Türk Devletleri Teşkilatı'nın yeni kurulmuş ve yapılandırılmamış bir organizasyon olduğunu ifade eden İsmail, olaylara etki etme yeteneği yoktur. Türkiye süreci başından beri yakından takip ediyor. Ancak bence Türkiye Tokayev'in böyle bir adım atmasını beklemiyordu. Çünkü kural olarak devletlerin büyük çoğunluğu iç sorunları çözmek için dış güçleri ülkeye davet etmemektedir. Atılması gereken adımlar konusunda ise şunu söyleyebilirim ki bazı açıklamalar, belgeler kabul edilebilir. Ancak bu adımların ciddi bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Çünkü iş bitti dedi. Azerbaycan-Kazakistan Parlamentolar Arası İlişkiler ve Çalışma Grubu üyesi Elman Nasirov, Kazakistan'daki olayların öncelikle ülkenin iç sorunu olarak dikkat çektiğini ve ilk aşamada sosyal protestonun zemininde gerçekleşen bir süreç olarak görüldüğünü kaydetti. Daha sonra protestoların içeriğinin tamamen değiştiğini aktaran Nasirov, Başkan Kasım Cömert Tokayev'in protestocuların taleplerine yanıt olarak hükümeti istifaya davet etmesi, fiyatları bir önceki seviyeye indirmesi bile durumu değiştirmedi. Tokayev halka yaptığı ikinci çağrıda, bunun yurt dışından Kazakistan'a yönelik bir tehdit, terör eylemleri, yurt dışında eğitim görmüş askeri birliklerin Kazakistan'a işgali ve Kazakistan'daki iktidarı devirmeye yönelik bir girişim olduğunu söyledi. Bundan önce olaylar Kazakistan'ın iç meselesi olarak kabul edildi. Bu açıdan Türk Devletleri Örgütü'nün konuyla ilgili ifadesi Kazakistan'ın içişlerine müdahale olarak kabul edildi dedi. Ancak şu anda meselelerin içeriğinin değiştiğini vurgulayan Nasirov, artık sadece Kazak makamları değil, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü de bu süreci dışsal bir tehdit olarak gördüler ve askeri yardım sağlamaya başladılar. Böyle bir durumda Kazakistan'ın üyesi olduğu Türk Devletleri Teşkilatı da somut bir açıklama yaptı. Aslında Türk Devletleri Teşkilatı siyasi bir örgüttür, askeri bir örgüt değildir. Bu nedenle Kazakistan'a herhangi bir askeri destek sağlanamaz diye konuştu. Sovyetler Birliği'nin çöküşünün üzerinden yaklaşık 30 yıl geçmesine rağmen Rusya, 200 yıllık emperyalist politikasından vazgeçmedi. Rus ayısının bir ayağı Avrupa'da, bir ayağı Kafkasya'da ve diğer birçok coğrafyada. Şimdi Orta Asya'ya ayak basma zamanı. Kazakistan savaşta. Bu oyunun sahne arkası henüz tam olarak görünmüyor. Ancak çoğu akıllı gözlemci, iplerin Putin'in elinde olduğunu söylüyor. Azerbaycanlı siyaset bilimci Kabil Hüseyinli, Kazakistan'daki olayların arkasında Rusya'nın olduğunu düşünen analistlerin doğru pozisyon aldığını söyledi.
Kazakistan'ın son politikasının, Rus dilinin hükümetteki statüsünün kaldırılmasının yanı sıra Kiril alfabesinden Latin alfabesine geçişin, bazı referanslara atıfta bulunduğunu söyledi. Sivil Dayanışma Partisi Genel Başkanı Sabir Rüstemhanlı da Kazakistan'da yaşananların sadece artan gaz fiyatlarından kaynaklanmadığını belirtti. Rüstemhanlı, hükümet herhangi bir adım atmasına rağmen, isyancılar henüz sakinleşmedi. Ayrıca, tüm dünyadaki insanların yaşam standartları söz konusu olduğunda dayanma, tahammül etme ve aniden sabrının tükenmesi etkisine sahip olabilir dedi. Kazakistan'da yaşananların arkasında komşu ülkelerin olduğunu ya da komşu ülkelerdeki bazı grupların ilgi duyduğunu aktaran Rüstemhanlı, bir de Çin faktörünün olduğunu hesaba katmak gerekiyor. Çünkü Çin'in Doğu Türkistan eyaletinde Kazaklar da yaşıyor ve Kazakistan Doğu Türkistan meselesine her zaman duyarlı olmuştur. Hatta Çin sınırında bile bazı sorunlar var, dedi. Tokayev'in ilk tedbirlerinden birinin Nursultan Nazarbayev'in görevden alınması olduğunu belirten Rüstemhanlı, Kazakistan'ın özgür politikasının, Nursultan Nazarbayev'in tüm Türk dünyasında bir siyasi lider olarak yükselişinin ve dünyaca ünlü bir lider olmasının bazılarını rahatsız ettiğini kaydederek, Nazarbayev ile ilgili bir Amerikan belgeseli izledim ve konuşmalarını dinledim. O çok zeki ve bilge bir adamdır dedi. Rüstemhanlı, Kazakistan'ın uzun yıllardır sömürüldüğünü vurgulayarak, bu ülke büyük güçler için bir deneme alanı haline geldi. Yavaş yavaş, Kazakistan zenginliğinin sahibi oldu, hızla gelişti ve dünyadaki prestiji arttı. Elbette bunu kabul etmeyen güçler de oldu ve belki de Rusya'daki bazı çevrelerin çıkarları Kazakistan'da artık güvence altına alınmıyordu. Kazakistan'da çok sayıda Rus var. Bu nedenle, tüm bu faktörler bir rol oynayabilir. Bu tür olayların Kazakistan'ın gelişmekte olduğu, beklentilerin yüksek olduğu ve doğal kaynakların Kazak halkının yararına kullanıldığı bir dönemde gerçekleşmesi çok talihsiz bir durumdur diye konuştu. Kazakistan'ın kalkınması ve bağımsız politikasının hem Rusya'yı hem de Çin'i rahatsız ettiğini aktaran Rüstemhanlı, Kazak halkı bu konuda akıllı olmalı ve yabancı birliklerin Kazakistan'a girmesini önlemek için devletiyle diyalog kurmalıdır dedi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in çağrısı sonrası Rusya 3000 asker, Belarus 500 asker, Tacikistan 200 asker ve Ermenistan 70 asker gönderirken, Kırgızistan gelen tepkilerin ardından Kazakistan'a asker göndermedi. Kırgız makamları, Kazakistan'daki protestoları bastırmak için Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü kapsamında asker gönderme kararını iptal ederken, Kırgız vatandaşları da Kazakistan'ın kardeş ülke olduğunu belirterek, asker gönderilmemesi için eylem yaptı.